Hepinize selamlar gençler, ben Ali Cuts. Arkadaşlar bugün Counter Strike ikide hile açacağız. Arkadaşlar önceki videolarımda Source iki çıktığında hile yapılarının değişeceğinden, yeni anti-cheatlerin ekleneceğinden bahsetmiştim. Hiçbirisi gelmemiş amına koyayım. dört saatte hem C S ikinin oyuna girişini bypassladık hem de bir hile yaptık arkadaşlar. Wallhack. C S ikiye giriş key'i olmayanlar ve giriş yapmak isteyenler, yani benim gibi C S ikiyi test etmek isteyenler ve hile falan açmak isteyenler arkadaşlar, nasıl yapacağınızı bilmiyorsanız Discord sunucumuzda açıklama kısmında var. Şu an ekranda da yazıyordur ya da yazmıyordur amına koyayım, onunla uğraşamam. Açıklama kısmındaki Discord sunucumuzdan nasıl girileceğini öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Artık biz de üye kasalım sunucumuza. Şimdi sizlerle C S ikiyi inceleyelim ve bir maç atalım. Ama geçmeden önce size zahmet şu Instagram hesabımı takip edin ya valla. Anasını satayım altı bin takipçiydik. Story ata ata beş bin sekiz yüze düştük. Oğlum beni takipten çıkacaksan niye takip ediyorsun? Arkadaşlar oyunda online maça giremiyoruz. Çünkü bypass'la girdik. Hileyle girdik. Yani bu da bir hile. Buna giriş yapmak da bir hile. O yüzden botlarla gireceğiz arkadaşlar. Şöyle yapacağız. Alıştırma olsun. Ama önce konsolu açıp S V LAN bir yapmam gerekiyor. Çünkü bu hesap daha önce ban yemiş bir hesaptı. Xhanger'dan falan değil, iki bin gün önce ban yemiş bir hesap. Evet, madem oyun oynayacağız arkadaşlar, uzman botlarla oynayalım da adam gibi bir tadı olsun arkadaşlar. Başlatalım bakalım. Ara animasyonlar falan gayet güzel olmuş amına. Normalde rastgele silahları kapatırım arkadaşlar ama tüm silahların animasyonunu görmek istediğim için bu sefer açık bırakacağım. Hemen hileyi de şöyle açalım arkadaşlar. Yine her zamanki gibi insta tuşla çalışıyor. Xhanger C S iki Alpha. Bakın buraya iyi bakın arkadaşlar. Sonra edit yaparsınız. Nereden nereye geldi diye. Şu menüden nerelere nerelere çıkacağız bak. Aç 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 şunları. Çizgiyi de aç. Çizgiyi açmayalım. Bu arada arkadaşlar videoyu balla bölüyorum. C S G O'da kullandığım hile xhanger yazılım arkadaşlar. dört yıldır V A C ban falan kimse yedirmiyor ve hesap garantisi sunuyor. Ayrıca dünya üzerinde C S ikiye ilk hile yapan firma da biziz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hile ekranda, biz ekrandayız. C S iki çıkınca da aynı şekilde geliştirip yolumuza devam edeceğiz. Yani bu C S iki olayını da gözden geçirip hangi hileyi tercih edeceğinize bir karar verin ve tercihlerinizde bunu kullanın. Açıklama kısmından satın alabilirsiniz. Arkadaşlar açıkçası ben Valve'ın C S ikiyi böyle bir anda çıkaracağını düşünüyordum. Adamlar beta'da çıkardı ama. Şu kill animasyonları falan çok güzel ya. Ah bir de oynayabilsem. F P S'i çok fazla merak eden arkadaşlar var. Bakalım F P S'im kaç olacak arkadaşlar. Artı graf var mı? Ay yok. Net graf. F P S'i göstermeyi denedim. Maalesef çalışmıyor arkadaşlar o sistem. Zaten birçok eksiği var oyunun beta'da olduğu için. O yüzden yadırgamıyorum ama yani bir F P S'i göstermek bu kadar zor olmamalıydı be. Yakışmadı Valve. Sürüm beta'dayken hile geliştirmeye ve onu korumaya aynı şekilde başlarız arkadaşlar. O yüzden bu bizim için çok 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 daha iyi oldu. Oğlum bu uzman modlar benden daha iyi oynuyor amına. Bence Valve'ın yaptığı çok büyük bir hataydı. Ama onları da anlıyorum. Oyunda hala birçok eksik var ve community artık bir şekilde kendilerini döndürmek zorundalardı. Böyle döndürdüler. Helal olsun. Taktik güzel taktikti. Oğlum bu kan efektleri falan çok iyi olmuş amına koyayım.
Oğlum hileyle bile oynayamıyorum lan. Bir bekleyelim. Önümüzdeki süreçte hangi güncellemeler gelecek, hangi anti-cheat korumalar eklenecek, onları görelim, onlara göre şey yapalım. Benim de en nefret ettiğim şey ne biliyor musunuz arkadaşlar? Ayağımı görüyorum amına koyayım. Foot fetish otuz altı buçuk. Bu ayak ne kokuyordur var ya şimdi amına koyayım. Terörist ayağı bir de botlu. Oy. Peki xhanger Source iki çıktığında nasıl bir yol izleyecek arkadaşlar? Onun hakkında da biraz konuşalım isterseniz. Arkadaşlar Source iki yaz aylarında çıktığında xhanger bir ila yedi gün arasında hizmet vermeyi durduracak. Bu oyunun ekleyeceği anti-cheatlere göre ve korumalara göre değişecek. Bu süre zarfında korumalarımızı güçlendireceğiz. Ee, eski sistemimizde, yazılımımızda olan özellikleri ekleyeceğiz. Çünkü sizlere bir özellik kaybı yaşatmak istemiyoruz. Zaten şu an için onun için harıl harıl çalışmaya da başladık aynı şekilde. Özellikler açısından arkadaşlar tüm özelliklerin Source ikiye bir anda geçirilmesi mümkün değil. Kademe kademe maalesef geçiş sağlayacağız. Yani arkadaşlar biz bu durumda açıkçası böyle lay lay lom tarafında değiliz, ciddiyet tarafındayız ve diyoruz ki siz bu hileyi kullanacaksanız en azından bunu bir geliştirelim, bunun bir beta süreci olsun. Bu iki bin on dokuz yılındaki beta sürecini göremediniz, o zamanlar ben aynı şekilde yoktum. Şimdi varım arkadaşlar, görün bakalım nasıl geliştiriyoruz, nereden nereye gidecek. O yüzden diyorum size alın bunu ekran görüntüsü. Buradan nerelere nerelere götüreceğiz bunu. Umarım tabii ölmezsek. Şu aşağıdaki kartlar da arkadaşlar Twisted Fate vardı LoL'de. Onun kartlarına benziyor amına koyayım. Biraz çalmış gibi olmuşlar. Ama buradan da o Valorantçılara seslenmek istiyorum. Çakma Valorantçılara amına koyayım. Oyunu hemen bıraktınız lan. Hemen C S'ye, hemen C S ikiye döndünüz. Biz hile yapacağız, siz geri döndüreceğiz. Kabul etmiyoruz sizi aramızda. Şaka yaptım. Reklamın iyisi kötüsü yoktur. Oyuncunun da iyisi kötüsü. Bu videoyu da botların oyununu bozmayalım. Kendi aralarında takılsınlar. Disconnect çekip aralarından ayrılalım arkadaşlar. Botların hakkına girmeyelim. F P S şimdi çalışmaya başladı amına koyayım. Neyse gençler, bugünkü videomuz bu kadardı. Videoyu beğenseniz like atmayı, Source iki'de bana destek olmak için kanalıma da aşağıdan abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.